Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar. Aa, ne yapıyorsunuz lan? Banyoluk değil bu. Banyoluk değil. Ne yapıyorsunuz ya? Evet arkadaşlar, havalar soğudu biliyorsunuz. Kar yağmaya başladı. Bugün ne yaptık? Kuşlarımız için 2 gün önce kaynattığımız ısırgan otu arkadaşlar. Yani aşağı yukarı 5-6 litreye kadar bir kaynattık. Şöyle görüyorsunuz kuşlar nasıl lıkır lıkır içiyorlar.
Abi ben yapmaya çalışıyorum.
Bak lan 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 Fenerbahçe, ne yapıyorsun sen? Terbiyesiz. Şimdi arkadaşlar biz bunu ne yapacağız? Şöyle bir 5 litreliğime önce boşaltmam lazım. Eyüp sen şöyle bir güzelce şey yap. Ver o yemliği bana. Önce bir suluğa boşaltmam lazım. Şey görevi görsün diye. Arkadaşlar önce içindekileri alacağım. Şöyle bir Eyüp getir bir. Atmam lazım bunları şuraya kenara. Arkadaşlar şu gördüğünüz içindeki posası. Bunu sıkacağım. Çünkü çok kıymetli bu. 3-4 gündür bu suda bekliyor bu şekilde kaynadıktan sonra 3-4 gün. Oh, mis gibi be. Biliyorsunuz normalde biz annelerimiz bundan börek yapar. Isırgan otu böreği. Ama biz ne yapıyoruz? Gördüğünüz üzere biz akıllılar bunu kaynatıyoruz. Şimdi tabii diyeceksiniz ki neden? Arkadaşlar kuşların bağırsak sistemi için, tüy yapılarının düzenlenmesi için özellikle ve özellikle çok çok etkili bir şey. Ben bunu senelerdir yapıyorum. Bu yıl bulamamıştım. Şimdi buldum. Ve hemen bulduğum gibi de aksatmadan hemen bunu kaynattım.
Hava çok rüzgarlı.
Arkadaşlar hem hava rüzgarlı, of, hem de berbat derecede soğuk olduğu için anam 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 ellerimi hissetmiyorum şu an, onu da sıktım ya.
Hem soğuk.
Bir saniye bir sen onu çekmeye devam et Eyüp. İstiyorsan bir kuşları göster o ara. Ben de bir bakayım. Buna şey yapabileceğim buldum. Buna bir yapacağımız var mı diye baktım da ah olmamış. O 5 litreliğim nerede? Nereye gitti? Arkanda versin onu. Gel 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 gel. Hangisi kalktı lan?
Gel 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 gel.
Kırmızı bir şey benziyor.
Gel gel. Ya Kamil sen niye kalkıyorsun? Ver o 5 litreyi. Evet arkadaşlar, bununla beraber dolduruyorum. Şöyle gördüğünüz üzere. Şöyle bir kap yardımıyla. Oh.
Rengi yeşil.
Yemyeşil arkadaşlar. Bu bize bir sene boyunca yetecek. Mis gibi be. Arkadaşlar ısırgan otu deyip geçmeyin. İnanın ben bulana kadar canım çıktı. O yüzden hepsi benim için kıymetli. Hiç zayiat verdirmeden şunun içine dolduracağım. Şimdi hem damızlıklara hem de uçanlara hepsini komple suluklarını bunlarla ayarlayacağım.
Sadece bunu mu vereceksin amca?
Yok. Hayır.
Suyla.
Bunu nasıl yapacağız? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. 5 litre suya bir çay bardağı şeklinde sularına koyacağız. Haftanın 2 günü bu şekilde devam edeceğiz. Hoppa. Vallahi çok iyi oldu bu be. Aman.
Oldu.
Köpüğü bir gitsin. Evet arkadaşlar, bu şu an doldu. Aa, bunun kapağını biz ne yaptık? Ah, parmaklarımı hissetmiyorum. Şimdi çok soğuk arkadaşlar.
Hava cidden soğuk ya.
Şunu bir kaldırayım. Anam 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 anam. Şimdi iki tane daha
Bence 5 litreden fazla varmış.
5 litreden fazla olsun. Buna da dolduracağım. Şöyle bir çalkalayayım önce şunu da biraz. Çalkalamam lazım ki. Evet. Şimdi bunu da dolduralım. Şunu kenara alayım. Gördüğünüz gibi petrol yeşiline döndü arkadaşlar. Bu tabii ki bize çok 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 işimize yarayacak. Şöyle. Hoppa. Geri kalanını da zaten direkt suluğa boşaltacağız. Evet. Bir kısmını da aşağıdaki damızlıklar için. Evet arkadaşlar, şimdi geri kalanını da hemen şey yapıyorum. Buna boşaltıyorum.
Oba. Bu şimdi böyle.
Bayağı bir çıktı.
Şöyle yarısını buna, yarısını da baskalar için ayıracağız. Anam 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 anam. Arkadaşlar gerçekten ellerimi hissetmiyorum.
Belki rüzgardan sesine
Zaten rüzgar sesinden anlarsınız. Şu an bir yandan elimi ısıtmaya çalışıyorum. Bir yandan da sizler için video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Eyüpcan sen bize aşağıdan su getir şimdi. Evet arkadaşlar şimdi suyumuz gelsin. Suyumuzu da ilave edelim. Ondan sonra kuşlara al şu tencereyi de aşağıya, sonra en son annene verirsin. Şimdi arkadaşlar gerçekten ısırgan otu mükemmel bir şey. Hem dediğim gibi hayvanların bağırsak sistemi için de çok iyi. Görüyorsunuz ilk saldığımız zaman zaten hayvanlar sularını bitirmişti. Biz de bilerek doldurmadık. Çünkü neden? Bugün ısırgan otu suyu vereceğimiz için bağırsak sistemlerini temizlemesi için, bağırsaklarındaki o mikropları atmaları için ödem falan oluşuyor ya arkadaşlar. Bunların hepsini atıyor. Aklınızda olsun. Herkes böyle ilaç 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 diye diye bütün kuşların sindirim sistemini komple alt üst ettik. Umarım bunların farkına varırsınız. Biraz daha doğal şeyler vermeye yerinizde olsam doğallıktan yana olurum. Bakın sizlere mümkün mertebe biz bunu paylaşmaya çalışıyoruz. Bazen paylaşamıyoruz vaktimiz olmadığı için. Yedin mi kızım? Ondan yesen vallahi çok yararlı. Yiyebilsen süper olur. Aslında koyduk oraya. Yemek isterse yiyebilir. Hadi oğlum sen ye bari. Yemedi arkadaşlar. Şimdi bunun üstünü suyla ilave ettikten sonra hemen devam edeceğiz. Ver bakalım Eyüpcan. Eyvallah. Gel bakalım. Şimdi bunu
bilerek ağzına kadar doldurdum ki baskıları
iyi yaptın. İyi yaptın. Sen şöyle bir tutuver. Tekrardan. Düzgün bir şekilde. Evet arkadaşlar şöyle bir 5 litreliğimizi bir dolduralım. Ya Allah bismillah. Bu arada verdiğim su arkadaşlar dinlendirilmiş su. Haberiniz olsun. En aşağı 5-10 gün dinlenmiş su. Yani bizde suyu dinlenmeden, yani o klorlu suyu vermiyorsunuz. Yoksa içindeki dediğim hani yararlı bakterilerin hepsini öldürmüş olursunuz. Haberiniz olsun. Şöyle yaptık bunu. Bir saniye. Oba, bu bitti. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Onun yerine koymuş olduk. Şimdi baskalarınkini de getireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu baskaların suyunu da boşaltayım önce. Evet. Ah beyimcim be, ah şunu bir temizleseydin süper olurdu. Neyse. Aklımda olsun.
Bunun içinde erkek baskı yatıyor ya pal. O yüzden öyle olmuş.
Evet. Evet arkadaşlar, bu kalanı da dediğim gibi bu şekilde boşalttık. Ve kabımızı tekrar yerine koyduk. Şimdi üstünü tekrar suyla dolduruyoruz.
Ağzına kadar mı?
Ağzına kadar olacak şekilde. Yeter bu kadar baskalar, çünkü fazla içemiyor. Hem de ne oldu kızım? Ne oldu? Ne? Ne oldu sana? Bunu da koyduk arkadaşlar. Kapattım. Şunu da bir yerine koyayım size zahmet. Bana eziyet. Dur bakayım. İçmeye giden oldu mu?
Çiçekten mi? Yok, daha olmadı.
Giderler, giderler, o da gider.
Daha suluğu görmemişler. Aa bak diş gidiyor. Hadi kızım. Hadi diş suluğu gördü bak nasıl. Hadi. Yavaş yavaş giriyorlar.
Evet arkadaşlar.
Evet, koca olan gitti.
Değil mi?
Kırmızı. Kırmızı koca olan.
Evet arkadaşlar, hayvanlar içmeye başladı ufak ufak.
Turuncu kırmızı.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Güzel bilgi amaçlı çekmiş olduğum bir video. Videomuzu paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşıp onların da yarar görmesini sağlarsanız bizi de mutlu edersiniz. Yararlanacak kişileri de mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.